Güzel yürekli dostlara Nesli Şiir programından merhaba. Aşkın, davanın, çilenin, dirilişin şiirleri kalemden kağıda, kağıttan dile, dilden yüreklerimize Nesli Şiir ile dökülecek dedik ve yolumuza bu hafta asıl mesleği doktor, avukat, ekonomist, öğretmen, polis, asker ve daha birçok branşlarda farklı olduğu halde kalbinin sesini kağıda şiir olarak döken şairlerimiz serisiyle devam edeceğiz. İlk olarak Hüsrev Hatemi ile başlamak istiyoruz. Tam adı Hasan Hüsrev Hatemi'dir. Yazı ve şiirlerinde Hasan Hüsrev, Ali Fikret imzalarını da kullandı. Cemile Bilali Hanım ile Kırtasiyeci Ali Asgar Hatemi'nin oğlu olarak İstanbul'da doğdu. Şair, yazar ve hukukçu Hüseyin Hatemi'nin ikiz kardeşidir. 1962'de İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdi. Aynı okulda 1966'da asistan, 1971'de doçent oldu. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde iç hastalıkları profesörü olarak görev yaptı. Endokrinoloji alanında ders kitabı vardır. 1986'da kurulan Tıp Tarihi Araştırmaları adlı yıllık yayının editörüdür. Türk Edebiyatı Vakfı Eczacıbaşı Kültür Girişimi üyesidir. Karakavak adlı bir şiir albümü çıkardı. Bestelenen şiirleri de vardır. İkbal Gazeli şiiriyle 1963 İslam Dergisi Şiir Yarışması birinciliği, Yozlaşmadan Uzlaşmak ile 1988 Türkiye Yazarlar Birliği Deneme Eleştiri Ödülü, Gün Akşamlıdır ile 1994 Türkiye Yazarlar Birliği Yılın Şairi Ödülünü kazandı. Halen İstanbul'da yaşıyor, evli ve iki çocuk babasıdır. Beşir Ayvazoğlu Defterimde 40 Suret adlı kitabında Hüsrev Hatemi'nin portresini şu cümlelerle çizer. Tıp tahsili ve kariyeri Hüsrev Hatemi'nin içindeki şarkiyatçılık özlemini külleyecek yerde beslemiştir. Şairliğinin yanı sıra seçkin bir entelektüel, unutulmuş değerleri tozlu kitaplar arasında bulup gün ışığına çıkaran bir edebiyat arkeoloğu ve bir anılar kuyumcusu olarak kültür dünyamızda ayrı bir yere sahip olan Hüsrev Hatemi'nin bir özelliği de ölçüyü hiçbir zaman kaçırmamasıdır. Hüsrev Hatemi, başta Mevlana ve Ömer Hayyam rubaileri olmak üzere çeşitli çeviriler yapmış, tıp alanında da pek çok kitaba imza atmıştır. Şimdi size Aşka Reddiye şiirini okuyacağım.
Kapılmaya göğün maviliğine. Bir güneşle bütün bir gün mutluluğu unutalı yıllar geçmiş aradan. İnansaydım sana eskisi gibi hatırlat derdim belki yine. Sen yoksun ey aşk, insanlar arasında yangın yerleri, kısa yakınlıkların yıkıntıları var. İşin kötüsü daha sevginin başında, ellerinde hesap cetvelleri. Kar ve zarar hesaplıyor insanlar. Kişiler acıyacak ve kin duyacak ve sevecek de bir zaman. Fakat sürekli sevgiler sağanağını sildim aklımdan. Bir zaman resmin olan cebimde ey sevgili. Şimdi dörde katlanmış ilk kolesterin tahlili. Ve aslı olmayan bir şeye beni bunca yıl inandırdı diye dargın öleceğim Fuzuli'ye. Aşk yoksun. Seni biz uydurduk. Saatleri unuttuk. Aklımızca zamanı durdurduk. Şairler ne derin ruhlu insanlar değil mi? Nasıl zengin düşünce hazinelerine sahipler? Mesela diyor ya hani bir zaman resmin olan cebimde ey sevgili, şimdi dörde katlanmış ilk kolesterin tahlili ve aslı olmayan bir şeye beni bunca yıl inandırdı diye dargın öleceğim Fuzuli'ye. Bizlere de bu güzel yürekli insanlara saygıyla hürmetlerimizi sunmak düşer. Bir de barışma rubayisi vardır Sayın Hatemi'nin. Der ki, sönmüş sanılan ışık bir anda parlar, dostun sesi tekrar sevinç ısmarlar. Bir buzlu soğuk sisli bulut nur kesilir, kuşlar ötüşür, yerde erirken karlar. Bu güzel insanı GopTV ekranlarından bize anma fırsatını veren Gazi Osman Paşa Belediye'mize çok teşekkür eder. Siz değerli izleyicilerimize de şiirlerimiz ile eşlik etmenin mutluluğunu yaşadığımızı belirtmek isteriz. Şiir insanı birbirine dost eyler. Bu programdan şiirle sizlere sesimizi duyurmaya devam ederken dostun sesi tekrar sevinç ısmarlar diyoruz. Bütün sevinçler sizlerle olsun diyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Şiirle kalın efendim.